Devam ediyor Allah'ımız. Başka nelerle sınav edecek? Bak gaybi bilgileri devamlı veriyor. Bunların hepsi başına gelecek. Kerem Hoca geleceğe dair bir tahminde bulunursa o tahmindir. Kesin olarak bilemez. Sadece geçmişe dair bakışı, günümüze yaptığı tahlili, bunları birleştirerek geleceğe dair tahminde bulunabilir. Kesin bir şey söyleyemez. Allah geleceğe dair bir şey söylerse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geleceğe dair bir şey söylerse vahiy ile hareket ettiği için kesin bilgidir. O çıkacak. İstanbul'un fethini söyledi çıktı. İran'ın fethini söyledi çıktı. Şam'ın fethini söyledi çıktı. Hepsi çıktı. Burada da Allahü Teala Hazretleri gaybi bir bilgi veriyor. Gelecekte bunlar başınıza gelecek diyor. Bütün müminlerin imanını arttırıyor bu ayet-i kerime. Çünkü saydığı her şey başımıza geldi ve ölene kadar da gelmeye devam edecek. Devam ediyor ikinci madde. Biz sizi sınav edeceğiz. Bir şeyin minel havfi, bir korkuyla sizi imtihan edeceğiz, sınav edeceğiz. Vel cu'i, sizi açlıkla sınav edeceğiz. Allahü Teala Hazretleri bize Ramazan'da on iki ayın içinde bir ay var. Oruç tutmamız farz kardeşler, biliyorsunuz. Açlığı bize emrediyor mu? O ne, ne kazanıyor ki? Bizim aç kalmamızdan Allah ne kazanıyor ki? Bize terbiye etmek için nefislerimiz kibirlenmesin, ilahlığını iddia etmesin diye kulluğumuzu hatırlatmak babında fakir fukaranın halini tekrar bir gözden geçirebilmek, empati yapabilmemiz için bize orucu farz kıldı. Kutibe aleykumus sıyam, size yazdık. Sıyamı, orucu yazdık diye farz kıldı. Bak, sizi açlıkla sınav edeceğiz, imtihan edeceğiz. Bu açlık ALLAH'ın emri olan orucu tutmayla bize verilen açlık imtihanı. Bir de bir imtihan daha var, daha zor bir imtihan. on iki ay boyunca açsın. on iki ay boyunca herkesin yediğinden çok daha az yiyorsun. Çünkü fakirsin. Dünyadaki insanların çoğunluğu zengin midir, fakir midir? Fakirdir. Allah insanların çoğunu cü' ile, açlıkla sınav ediyor. Neden böyle yapıyor? Allahu Teala dileseydi bütün insanlığı zengin yapabilir miydi? Yapardı. Ayet-i kerimede buyurdu ki Mevlamız, dileseydik bütün insanları zengin yapardık. Ama bütün insanlar azardı. Biliyorsunuz bir adam zenginleştiği zaman azıyor, sapıtıyor. Nereden geldiğini unutuyor. Rahatlık kişinin Allah ile arasındaki mesafeyi açıyor. Zenginlik Allah ile arasındaki mesafeyi açıyor. O nimetlerin fazlalığının verdiği kibir, gurur, ego, enaniyet, ihtiyaçsızlık, herkesten müstahni olduğunu düşünme, Allah'la senin arandaki mesafeyi açıyor. Uzaklaştıkça uzaklaşıyorsun. Ve en sonunda şöyle diyorsun. Bence sadece Allah var, Kur'an, sünnet, mezhepler, hadisler, alim hepsi yalan. Allah var, kabul ediyorum dersin, deist olursun en son.
Bu olmasın diye Allahü Teala insanı yaratan olduğundan dolayı buralara düşmeyelim diye insanlığın çoğunu fakir yapmıştır. Azını zengin yapmıştır. Ve zenginleri de fakirlere bakmakla yükümlü kılmıştır. Mallarının yüzde iki buçuğunu vermek zorundalar. Açlıkla sınav edeceğiz. Açlıkla. Muhammed Aleyhisselam'dan daha aç bir insan var mı dünyada? Bakın bir peygamber, Allah'ımızın en sevdiği insan. Övgüler ve selam efendim olsun. Ama ondan daha çok aç kalan bir insan yok. Sahabeye namaz kıldırırken üçüncü rekata kalkamadı. Farz namazında biliyorsunuz üçe kalkacak, dörde kalkacak ama kalkamadı. Oturarak yerde namazı kıldırdı. Sahabe arkasında kılmaya devam etti. Namazı bitirdiği zaman sahabe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bundan sonra böyle mi olacak? İkindi namazının farzını üç ve dörtte oturarak mı kılacağız? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, üç gündür bir şey yiyemedim, dizlerimde derman yok. Kalkamadım. Değişen bir şey yok. Bu bir peygamberdir. Üç gün bir şey yiyememiş. Açlık. Bir gece vakti uyandı. Baktı yolda Ebu Bekir Sıddık, sadık dostu, sağlam dostu. Dedi ki, ya Ebu Bekir, niye gece vakti sokakta geziyorsun? Ey Allah'ın Resulü, çok açtım. Gece yiyecek bir şey de bulamadım. Açlık beni uyutmadı. Bu hayatımda bir ya da iki defa başımdan geçti. Açlığın beni uyandırması olayı. Bunun dışında Allah'a şükürler olsun hiç aç uyumadık. Bir iki defa oldu. Uyku gelmiyor gözüme, iştah da yok. Mideme aldığımı devamlı istifra ediyorum, hastalık var. Ama açlık da var. Açlık uyutmuyor. Muhammed Aleyhisselam'ın o hadisini ben o anda anladım. Uyuyamıyor. Sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun iki saat ama uyuyamıyorsun. Ya Ebu Bekir, seni uyutmayan dert beni de uyutmadı. Bu imtihandır. Açlık imtihanıyla Allahü Teala bazılarını sınav eder. Bazen bolluk verir, bazen açlık verir. Neden Allahü Teala?